Efendim İstanbul Kağıthane'de elektrikleri kesilen bina sakinleri otoparktaki elektrik panosunu kontrol etmek istediler. İşte panonun olduğu odaya girdiklerinde gördükleri manzara karşısında da şaşkına döndü hepsi. Çünkü odadaki elektrik kablolarının hiçbiri yerinde değildi. Bina sakinleri işte o zaman anladılar elektriklerin neden kesildiğini.
Sırt çantası sırtında, yakasında kartı. Kurumsal bir firmadan gelmiş gibi hareket ediyor.
Otoparktan girdi, elektrik panosunu eliyle koymuş gibi buldu. Kuyumcu titizliğiyle çalıştı, kabloları bir bir koparıp çaldı.
Enerji odasına girdik. Yerlerde kablolar, işte tesisatların kapakları, mapakları. Yani bir düzensizlik var yani. Baktık ki soyulmuşuz.
Elektrik kesintisi yaşadıklarını zanneden bina sakinleri ise gerçeği sonradan anladı.
3 saat çalışmış hırsız burada.
Kağıthane'de bir binada elektrikler kesildi.
Şebeke kesti zannettik.
Kesintinin kaynağını anlamak için otoparktaki elektrik panosunu kontrol etmeye giden bina sakinleri gözlerine inanamadı.
Sonra aşağı indik ki tesisat yerinde yok. Tesisatlar sökülmüş, topraklama hattı sökülmüş.
Hemen güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Hırsızı tanımıyorlardı ama sohbet etmişlikleri vardı.
Ben kapıya çıktım. Ha, bir baktım karşı binanın merdiveninde duruyor. Ama ben hırsız olduğunu bilmiyorum. Delikanlı dedim, siz burada bu binada mı oturuyorsunuz dedim. Hayır dedi. Ben bu sokağın çocuğuyum dedi. Bizim sokağın seyyar hurdacısı geldi. Ondan muhabbet ederken binayı soymuşlar dedim. Hiç sorma dedim filan dedim böyle. O da bize katıldı, konuşuyor.
Hırsız sadece o binayı değil yanındaki apartmanı da gözüne kestirmişti.
Hem bizim binayı hem karşı komşu binayı ikisini de planlamış. Orada da müteahhitin alttaki demirleri memirlerini çalmış.
Bina yöneticisi ve yardımcısı görüntüleri de alıp hemen polis merkezinin yolunu tuttu.
Biz emniyete giderken ya Nihat dedim, bu hırsızlar dedim biz karakoldayken bir daha gelip girmesin buraya dedim. Benim dediğim gerçek çıktı. Karakoldayız, telefon geldi karşı binadan. Hırsız gelmiş tekrar. Kadın bağırınca kaçmış.
Görüntüleri inceleyen polis hırsızın emniyette 23 farklı suçtan kaydı olan 27 yaşındaki Burak Çağatay isimli genç olduğunu belirledi. 4 saat hurdacının önünde bekleyen ekipler onu malları satmak isterken yakaladı.
Yakalandıklarını sevindik.
Ama zanlı yine adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.